Yeni bir dalış videosundan herkese merhaba. iki bin yirmi üç Eylül ayında bir dalış günü. Eski videolarıma baktığımda serbest dalışta ne derecede geliştiğimi ve yaptığım hataları gözlemliyorum. Bu açıdan çok faydası oluyor. Kayaya tutunup çağrımı yapıyorum. Kikla stresimi hissetmiş olacak ki hızlı hareket ediyor ve ben de ıskalıyorum. Diğer dalışımda iner inmez karagözler yuvalarından çıkmaya başlıyorlar. Başta atış yapmak yerine izliyorum. Sonrasında içlerinden birini seçip atışımı yapıyorum. Ve dizgimde yerini alıyor. Zıpkınımı tekrar kurup diğer dalışım için sakince nefesleniyorum. Dibe inerken yuvasına girmekte olan kiklayı fark ediyorum. Durup atış fırsatı verince atışımı yapıyorum. O da dizgimdeki yerini alıyor. Birkaç dalış ve ıska atışlardan sonra dalışı sonlandırıyorum. Bu videodaki en önemli hatam güneşe doğru yüzmek. Özellikle sığ su dalışlarında güneşi arkamıza alarak dalış yapmalıyız. Aksi halde balıklar bizi rahatlıkla fark ederken biz onları fark edemeden kaçırırız. İzlediğiniz için teşekkür ederim.